Chip of the world. Fighting out of the blue corner, wearing green with red and white.
Tekrar sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler.
Official weight, 126 pounds.
Rocky Juarez'le Chris John arasındaki mücadele başlıyor.
Professional record, 28 victories, including 20 knockouts, against 4 defeats with 1 bout even.
Dünya şampiyonluk maçı bu. WBA'de süper düz siklet mücadelesi.
He is the fighting pride of Houston, Texas, the challenger, Ricardo Rocky Juarez. And fighting out of the red corner, wearing white with blue trim, official weight also 126 pounds.
Ricardo Rocky Juarez ekranlarınızda, Teksaslı boksör, Meksika asıllı, onu da belirtelim.
From Semarang, Indonesia, here is the reigning and defending WBA featherweight champion of the world, Chris the Dragon John.
Yenilgisiz Chris John şimdi de ekranlarınıza geliyor. Dragon lakaplı dünya şampiyonu Chris John ekranlarınızda. Bu Chris John hiç kimseye yenilmedi. Hatta Juan Manuel Marquez'le maç yapmıştı.
All right, gentlemen, we went over the rules in that dressing room.
Ona bile yenilmedi ve kazandı.
I expect a good, clean fight.
İki beraberliği bulunuyor Chris John'un.
Obey my commands at all times. Punches here are good. Punches here are good. Any questions here? Any questions? All right, good luck, guys. Remember, I'm fair, but I'm firm.
O beraberliklerden bir tanesi de şimdiki rakibi Rocky Juarez'le olmuştu sevgili izleyiciler.
Punch him up.
Rocky Juarez'le şimdi rövanş yapıyorlar. Dünya şampiyonluk kemeri 2009 Şubat ayında ortaya konulmuştu. İşte şimdi o maçın rövanşı aynı zamanda bu dünya şampiyonluk maçı. Rocky Juarez yeşil şort, mavi beyaz şortlu da Chris John. Maçın favorisi olarak gösterilen isim yok, onu da belirtelim. Bir önceki maçı ikisinin beraberlikle bitmişti 12 round sonunda. Rocky Juarez, ikisi de Juan Manuel Marquez'le maç yaptılar. Rocky Juarez yenilmişti. Chris John kazanmıştı. Rocky Juarez üzerine gidiyor. İlk rounddan itibaren kovalamaya başladı rakibini. Amatörde 145 galibiyeti var Ricardo Rocky Juarez'in. 17'de yenilgisi bulunuyor amatör kariyerinde tabii bu. 1999'da dünya şampiyonu olmuştu. 2000'de de olimpiyatta gümüş madalyayı kazanmıştı Rocky Juarez. Teksaslı boksör kemeri kazanmaktan başka bir şey düşünmüyor. Aklı fikri bunda.
1980 doğumlu 29 yaşında Rocky Juarez. 1979 doğumlu Chris John. Aralarında sadece bir yaş fark var. Chris John 1.71 boyunda. Rocky Juarez de 1.65. Arada 6 santimetrelik de boy farkı var. 57 kilo mücadelesi bu. Dünya şampiyonluk mücadelesi. Bir kroşe. Joe Cortez maçın hakemi. Onu da belirtelim. Aparkat, karnına bir sol. Bu alkış alıyor tribünlerden. Sol direk tekrar. Arturo Gatti'nin hayatını kaybetmesinden sonra gerçekten çok büyük üzüntü yaşandı dünyada. Chris John'un sırtında, belinde yazan Gatti yazısı da dikkatimizi çekiyor. Sarılmalar dikkat çekiyor bu saniyelerde. Birbirlerine aman vermiyorlar. Round'un sonuna yaklaştık. Köşelerine geçiyorlar.
Hey, that's beautiful, mate. Have a drink. You keep going the way you're going, all right? You keep going the way you're going. Look for the right hook to the ribs and the right hook to the head, all right? Beautiful stuff.
Heyecan dolu günler bizleri bekliyor.
Keep the jab busy.
Nikolay Valiyev'le de David Haye karşı karşıya gelecekler. Kasım ayının ilk haftasında o maçta Fox ekranlarından yayınlanacak. 7 Kasım tarihinde. Sol direkler arka arkaya her iki boksörden de. Rocky Juarez yine sol direk vuruyor bir tane. Mideye sol direk indi. Sol direk tekrar Chris John'dan bu kez. Aradaki mesafeyi, distans farkını sürekli koruyorlar. Şu ana kadar riske giren hareketler yapmadılar. Rolantide götürüyorlar desek yeridir karşılaşmayı.
Tekrar sol direkler. Endonezyalı Chris John. Endonezya'dan Chris John Jakarta'da dünyaya geldi. Johannes Christian John olarak tam ismi bu şekilde. Chris John'un 44 maçta hiç yenilgi yaşamadı. Bu çok büyük bir karne. Ciddi bir kariyer. 336 round maç yaptı bu karşılaşmaya çıkana kadar ve knockout oranı da %50. İki maçından birini knockoutla kazanıyor Chris John. Bakalım bu mücadelede nasıl olacak? Bir önceki maçını knockoutla kazanamamıştı. Ondan önceki maçını da knockoutla kazanamamıştı. Bu kadar knockoutör bir boksör. Son iki maçından knockoutla galip ayrılamadı. Ama özellikle Hiroyuki Enoki'yi, mağlubiyetsiz rakibini, Japon rakibini yenmeyi başarmıştı. Hem de Japonya'da puanla 2008 yılının Ekim ayında Chris John, mavi şort, mavi beyaz şort. Chris John, bunu belirtelim. Rocky Juarez şimdi kapandı rakibine. Joe Cortez ayırıyor onları. Sağ sol direkler tekrar. Sol direk çenesinde Rocky Juarez'in. Chris John şimdi orada atak yapmak istedi. Sol direk tekrar. Yine sol direkler. Sağ kroşeyi denedi Chris John. Maçı alevlendirmeye başladılar yavaş yavaş. Köşelerine geçiyorlar. Bu roundda da çok net bir sonuç çıktı diyemeyiz. İki boksör de birbirlerine karşı net bir üstünlük sağlayamadılar.
Beautiful, mate. Beautiful round. Beautiful round.
Bir önceki karşılaşmaları 12 round sürmüş ve puanla bir galip çıkacak zannedilirken 3 hakemin de Tom Miller, Raul Kais ve Gail Van Hoy tarafından yapılan puanlamada 3 hakem de 114-114 karar verdiler.
We need to get... We need... Don't just stay there all the time. Move up a little bit, let him walk into your jab.
Üçü de 114-114 dedi ve maç beraberlikle bitti.
Move up a little bit, let him walk in and step into your jab, all right? Keep popping that jab, yeah?
Bundan önce Jose Royas karşısında
But look, what's wrong with the jab? Use the jab. The jab's working for you.
yine bir beraberlik olmuştu sevgili izleyiciler. Chris John'un.
Üçüncü round start aldı. Üçer dakikadan 12 roundluk bir maç bu. Chris John sağ sol direkler işe yaramıyor şu ana kadar. Yoklamadan başka bir şey yaramadı. Bir sağ kroşe geldi şimdi orada Rocky Juarez'den. Ekranları başına yeni geçenler için hatırlatmak istiyorum. Yeşil şort Rocky Juarez. Onun da 34. karşılaşması bu. 4 kez yenildi. 2001'den beri ringlerde profesyonel arenadan bahsediyoruz tabii ki. 4 yenilgiden bir tanesini Juan Manuel Marquez'den almıştı. Antonio Diaz'ı 2003'te knockout etmişti ve yılın knockout'u seçilmişti 2003 yılında. Rocky Juarez'in o unutulmayacak Antonio Diaz knockout'u. Çok dünya şampiyonluk maçına çıktı ama bir türlü o şampiyonluğa ulaşamadı Rocky Juarez. Barrera karşısında iki kez unvan maçına çıktı. İkisini de kaybetti. Humberto Soto'ya kaybetti. Yine WBC'nin kemer mücadelesinde. WBA'de işte maça çıkmış, beraberlik yaşamıştı bir önceki karşılaşmada Rocky Juarez. Beşinci kez dünya şampiyonluk maçında Rocky Juarez. Bakalım kazanabilecek mi? Aparkat bir tane. Sokuldu tekrar bir kroşe çenesine doğru. Chris John'dan direkt yumruklar. Heyecan sürüyor. Las Vegas'taki müthiş şölene devam ediyoruz. Sol direk MGM Garden Arena'da dünyanın en büyüklerinin ringe çıktığı bu arenada konuşan yumruklar. İşte ekranlarınızda bir sağ kroşe çok sert. Rocky Juarez.